Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şubat ayı bitti, Mart ayını neredeyse ortalayacağız. Hala ÖSYM'den bir haber yok. Kılavuz yayınlanmadı. Dolayısıyla öğrencilerde de bir merak başladı. Acaba sınav ertelenir mi? Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyelim ki yaşadığımız dönem gerçekten Türkiye açısından zor bir dönem. Büyük bir deprem atlattık. Türkiye'nin büyük bölümünü etkileyen bir deprem atlattık. Aynı zamanda bir seçim sürecine girdik. Dolayısıyla ülke olarak gündemlerimiz çok fazla. Fakat geçen sene Şubat ayının ortalarına yakın açıklanan kılavuz acaba bu sene neden açıklanmadı? Bize ertelemenin sinyalleri mi veriliyor? Bu şekilde düşünmenin yanlış olacağı kanaatindeyim. Çünkü herhangi bir erteleme olsaydı daha önceden net bir şekilde bu söylenirdi. En azından söylenmesi gerekirdi. Çünkü birçok kişi hazırlıklarını şu anda tahmin edilen sürece göre yapıyor ve sınava da o süreçte işte Haziran'ın 2. 3. haftasında gireceğini planlayarak hareket ediyor. Baktığımızda MSÜ'nün hem başvurularında hem de sınavda hafif bir erteleme gördük. Ancak bunlar bildiğiniz gibi felaketin sınava yakın bir zamanda gerçekleşmesinden ve insanların toparlanacak vakit bulamamasından kaynaklanıyor. ÖSYM sınavı ise Haziran'da yapıldığını düşünürsek aslında arada epey bir vakit var. Gerek ÖSYM gerekse sınava girecek öğrencilerin vakti biraz daha olacaktır. Sevgili arkadaşlar, son zamanlarda çok fazla insanlar tabii ki bunu konuşmaya başladılar. Çünkü sonuçta kılavuzların ve başvuruların gecikmesi de bir etken. İşte bunu tam olarak içinde yaşadığımız deprem felaketine bağlamak biraz daha mantıklı olur. Yani kılavuzun yayınlanması gecikebilir ama burada sınavı gidip de işte ne bileyim Temmuz'a, Ağustos'a atacaklarını zannetmiyorum. Çünkü böyle bir şey gerçekten çok radikal bir karar olur. Böyle bir karar sistemi epey zorlar ve yıpratır da. Çünkü yazın öğrencilerin çoğu evlerinde olmuyorlar. Herkes farklı noktalara gidiyor. Bir de bir sürü kişi hazırlığını sınavın Haziran'da olacağı şeklinde yaptı. Tabii bu arada şunu da söyleyelim. Bazı öğrenciler biraz daha çalışacak vakit olması için sınavın Haziran'da değil de işte Eylül'de olmasını talep edebilirler. Bu doğaldır. Birçok kişinin aklına bu gelir. Fakat ertelenen sınavlarda da çok fazla değişiklik olmadığını, daha çok stresin biraz daha ötelendiğini, hatta uzatıldığını, yayıldığını gördük. Bu da bizim daha önceki tecrübelerimizden karşılaştığımız bir durum. Evet, kılavuz açıklanmadı, sınav tarihi netleşmedi, başvurular netleşmedi ama eminim ki bu ay içerisinde, hatta birkaç hafta içerisinde buna bir açıklık getirilecek ve siz öğrencilerin aklındaki soru işaretleri giderilecek. Sevgili öğrenciler, hepiniz öğrencisiniz, hepinizin bir hazırlık aşaması var.
Bazılarınız bazılarınıza göre çok daha zor günler yaşıyor. Bunun da farkındayız. Lütfen farkında olmadığımızı düşünmeyin. Sizler için elimizden gelen her türlü şeyi yapmaya çalışıyoruz. Fakat insan bazen öyle noktaya geliyor ki artık bir noktadan sonra kişinin kendisine kalıyor her şey. O yüzden lütfen sınav ertelensin, ertelenmesin. Bu konuşmalar, bu dilekler, temenniler devam etsin, etmesin. Siz asla ve asla çalışmaya ara vermeyin. Unutmayın, çalıştığınız ölçüde kazanacaksınız. Sınav ertelenirse herkes daha fazla çalışacak. Ekstradan kazandığınız stres yanınıza kar kalacak. Bunu da eklemeden geçemeyeceğim. Umuyorum ki hepiniz güzel sonuçlar alırsınız. Umuyorum ki hepiniz başarılı olursunuz. Ha bu arada şu andaki verilere göre bu sınavın ertelenmeyeceğini çok fazla düşünüyorum. Ancak ileride seçim var biliyorsunuz, arada farklı şeyler gelişir, farklı durumlar oluşur. Deprem felaketinin neticesinde toparlanamayan bazı şeyler olur. Elbette ki o zaman bazı ertelemeler kaçınılmaz olacaktır diyorum. Hepinize başarılar diliyorum.